Evet, Vice City Stories'e ikinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle başlamadan önce hemen bir bilgi, önceki bölümde ne yaptık bir onları söyleyelim. Şimdi ilk görevde Martinez bizden bir paket almamız için havalimanına VIP terminaline falan göndermişti. Orada bir abi vardı. Onunla konuştuk paketi almak için. Gemiye falan bindik. Bir seyahate çıktık. Gemiye baskın attılar. Biz de paketi aldık getirdik. Sonra ikinci görevde de bizim Martinez'in parası vardı Phil Cassidy'de. Phil'den bir gittik o hayvan evladından. M4A M4 M400 neydi lan silah adı? Neyse M440, neyse unuttum. M249 kullanıyordu falan. Onun bir evini kohoneler çolalar. <laughs> Çolalar almıştı. O yüzden paraya erişemiyordu eleman. Biz de onun elemanları öldürdük, parasını aldık abi. Abi çık. Neyse şu Martinez'in 3. görevine bir gidelim bakalım. Ne diyor? Yakışıksız davranış mı ne? Allah belanı versin senin. Sen ne izliyorsun ya?
Hey, big difference. Wow, anyone ever tell you you got a really dumb name?
Ya kahpe ya. Ne izliyor ya?
No, no one's ever mentioned that before.
Oh my, look at that. Hey, is that legal? Can animals give consent?
I don't know. Listen, Jerry, can you stash that weed
Allah belanı versin senin Jerry.
Weed?
somewhere else?
İzleyeceğin şeylerin ne otu be?
What weed? I'm shitting with you. Come on, having fun. Rock and roll. Oh, would you fucking relax, my friend?
Look, I'm not some idiot that you can just...
I never called you an idiot. Oh, shh, shh.
Lafımı bölme.
Look at that.
Öküzü çocuğu.
Ooh, you got a pig and a horse.
Lafımı niye bölüyorsun sen benim ya? Sen ne izliyorsun, ne izliyorsun? Neyse arkadaşlar, ben burada susmayayım en iyisi.
Ooh. <laughs>
Arka plandaki sesleri hiç duymayın abi.
Candy sucks. <laughs> That's some guy's daughter, man. No, you listen, huh?
Listen, Jerry.
Oh, dude, would you look at that?
Ya oğlum sen niye benim lafımı bölüyorsun habire?
I gotta get laid. Oh, chill.
Bak la ne diyor ya.
Hey, if you weren't such a square, I'd do you, huh? <laughs> I'm joking. Come on.
Oğlum bu kafayı sıyırmış la.
This is the army, not the Navy, huh? <laughs> Hey, listen, man.
Mal mısın oğlum sen?
I need a broad, huh? Oh, I need Mary.
Mary'e mi ihtiyacın var?
Mary, yeah. Oh, Mary, Mary, quite contrary. <laughs>
Oğlum tam bir gerizekalı bu adam.
Oh, come on, man. I need a favor.
Tam bir mal.
I need you to collect your pot, dude.
Sure, I'll go get that from your quarters. You go get Mary for me, okay? She's over at Vice Port. Oh, and go see Phil again. He said something about a gift for you.
Hediyesi mi var?
I don't trust you, Martinez.
Ben sana güvenmiyorum Martinez.
Hey, that is not an appropriate way to speak to a superior officer.
<laughs> Now get on with it, come on.
The reefer is under my bed.
Oh, gee, great hiding place.
<laughs>
What are you, 15? Huh, hurry up. Oh, hey, and tell Mary I love her.
Fuck.
Ya bir sus be, ağzına tükürdüğümün çocuğu.
Oh.
Hareketlere bak. Bu arada önceki bölümde şey varmış arkadaşlar. İlk bölümde bu şu lanet olası mouse imleci görüyorsunuz. Tam böyle ekranın ortasında kalmış. Ben oynarken onu fark etmedim. Öyle aptal aptal durdu abi ilk bölümden. İlk bölümden abi sıkıntıya girdik yani. Neyse, çok güzel de yağmur atıştırıyor vallahi oyunda. Daha demin de buralarda yağmur yağıyordu abi. Bu sefer diğer gamepad'e geçtim arkadaşlar. Çünkü önceki gamepad'in şeyi sıkıntısı var. Neydi o? Joystick çubuğunu arkadaşlar ileri itiyorum. Şey oluyor. Tık tık yaparak ittiriyor. O biraz bayağı sıkıntı oluyordu. Böyle şunun gibi hassas ayarlar yapmak çok zor oluyordu abi. Ben en iyisi bir oraya gideyim abi. Ondan sonra videoyu devam ettireyim. Tamam abi ya, zaten hemen bizim evdeymiş. Bakalım ne bırakmış bize. Oo. Selamünaleyküm Phil. Ne yapıyorsun?
Hey, Vic, how you doing? Martinez wanted me to give you this.
İyiyim be kardeş.
Don't worry, it's non-traceable.
Oy. Arabaya bak.
Don't worry. Man, I'm getting too deep into this shit.
<laughs> Of, arabaya bak. Stinger mıydı la bu arabanın adı? Arabanın adı yazmıyor. Of. Dayı ne yapıyorsun? Dayı niye ezdim ki ben? Abla selamünaleyküm. Mary diye biri varmış. Tanıyor musun?
Do you know Mary?
If you want Mary, she's at a party up on Starfish. I'm heading over there myself. You can give me a lift.
Tamam abi, bırakalım seni. Parti şeydeydi yanlış hatırlamıyorsam. Neredeydi? Lan adanın adını unuttum. Starfish adasında.
I'm Mona, by the way. If there's anything I can do for you, <laughs> or to you, just let me know.
Oo, oyun kasıyor.
<laughs>
Tamam ablam, söylerim eğer ihtiyacım olan bir şey olursa. Benim şeye ihtiyacım var abla ya. İyi bir ekran kartıyla işlemci ihtiyacım var. Sende var mıdır acaba? Aslında PSP'den oynasam kasmalar daha az olurdu ama PlayStation 2 emülatörüyle oynayınca da biraz daha fazla kasmalar oluyor abi. Zaten Liberty City Stories'i mecburen PSP'den oynayacağız. PlayStation 2 sürümü kasıyor çünkü bayağı. Arabalara bak. Bir tane Banshee, iki tane Infernus. Bizim sürdüğümüzde Stinger'dı diye hatırlıyorum ben ya.
Thanks for the ride, rugged fella. Maybe I can pay you back in kind later?
I just need to find Mary.
Sure, she's right over there.
Are you Mary?
Come on, let's go.
Hey, we paid for her. She's not going anywhere.
Is that a fact?
Damn right. Come on. Let's get this low-life nobody and teach this bitch a lesson, too.
Bir dakika. Önce bir kontrollere bakmalıyım abi. Silahı nasıl değiştiriyorduk? Tamam.
Get off me, man. I'm a soldier, Frank.
Askerim lan ben, dananın çocukları.
Don't me on, buddy.
Askerim lan ben. Vallahi abi kodumu öldürürüm ha. Neyse Infernus'u alalım da gidelim. Abi Infernus'un sesini değiştirmişler ya.
Take it easy, Muscles. I've got a delicate disposition.
Abi bak. Bak Infernus'un sesine bak abi. Infernus'un sesi böyle değil ama ya. Bu arada radyoyu niye kapatamıyorum ben? Oğlum. Radyo kapanmıyor lan. Ne iş? Neyse. Abi arabanın sesini iyi dinleyin ya.
Weather forecasters are predicting a stormy time ahead for Vice City as Hurricane Gordy threatens to make landfall in the South Keys.
Bu ne abi ya?
City officials have taken the usual precautionary measure of closing all bridges from the mainland to Ocean Beach and Vice Point, and all flights to and from
Did Martinez send you? That cockroach still owes me from last time.
Heh.
Escobar International Airport have been halted until further notice. For more news updates, stay tuned to Vice News Network.
Köprüler kapandığı için köprü kapanma haberi şu an oynuyor. Abi arabanın sesi böyle değil ya. Bu arabanın sesi böyle değil ya. He, radyo da kapandı bu arada. Daha demin niyeyse radyoyu bir türlü kapatamadım. Ne oldu acaba? Ya bu arabanın sesi böyle değil abi normalde. Vice Stories'in sesini değiştirmişler Infernus'un. Of. Abi ne güzel ya. PSP'den oynasaydık şöyle kamerayı döndüremeyecektim ha. O yüzden ben hani PlayStation 2'den oynamak istedim. Liberty City Stories'i dediğim gibi maalesef <laughs> PSP'den oynayacağız. O biraz sıkıntı. Çünkü PlayStation 2 versiyondan oynamayı denedim ben. Acayip fazla kasıyor abi. Selamünaleyküm. Of.
Corporal Vance, would you care to explain why there's marijuana hidden under your bed?
Ne?
And who the Sam Hill is this?
Bu kim lan?
Hey, buddy. Listen, I charge more for groups.
You brought a whore onto the base? Have you no shame, boy? Are you a moron? Is that it? Drugs, whores, you're out of here, soldier. You're a disgrace!
Aa, askeriden atıldık la. Martinez sen tam bir kahpesin oğlum. Sen var ya kahpenin önüne gidersin. Çok özür dileyerek söylüyorum bunu arkadaşlar. Ama yani bunu söyleyecek başka bir sözümüz yok buna. Mesaj mı attı? Film mesaj atmış. Aa, tam da bize motor bırakmışlar. <laughs>
Is a lot like bread.
Ya ben şu Rockstar'ın bu motoru bırakma olayını çok seviyorum abi. <laughs> Şu görevlere araç maraç bırakıyorlar ya bazen gidelim diye. O kadar çok seviyorum ki bu yapmalarını. Bu da nereye gidiyoruz biz? Oo, eski eve gidiyoruz. Gidelim abi. Ben videoyu yine durdurayım arkadaşlar. Bir oraya gittiğimizde devam ettireyim. Hani çünkü ne kadar fazla süremiz olursa videoyu o kadar uzun tutarız. Geldik abi. Ha. Bura artık bizim evimiz arkadaşlar. Arka kardeşler. <laughs> Onu diyecektim az kalsın. Neyse. Oy mis gibi su. O ne la? Ha, bu ne abi? Bu arada 10 dakika falan olmuş da. 4000'e mi ihtiyacım var? La git oradan. Kurşun geçirmez Sanchez'miş. Başlattırma lan Sanchez'ine şimdi. Neyse oyunu kaydedek. Ya ben buna kaydetmez. Ben buna kaydetmeyeceğim abi. Ne olur ne olmaz. Şimdi bu videoda bir sıkıntı olursa hani videoyu bir daha çekmek zorunda kalırsam en azından o kısımdan çekebilirim abi videoyu. Bir şu kıyafetleri bir inceleyelim bakalım nelerimiz var. Gerçi iki tane kıyafetimiz var ama bir ordu kıyafet. Aa, ordu kıyafetimiz gitmiş abi. Tamam. Ne güzel la. Orduya katıldık atıldık la. La daha katılalım. Kaç? Bir gün oldu lan katılalı da. Dayı beni alıp götürsene oraya ya abi. Dayı ne yapıyorsun la? Şeritten şeride geçiyorsun. Silahımızı falan da almışlar ha.
This place sucks.
İnşallah şu taraftan dönmez abi.
I'm on my lunch break.
Hadi lan şuradan dön abi. Oradan dön abi. Abi oraya abi yapacağın işin. Neyse. Ya araba çalmaya gönlüm el vermiyor. <laughs> Adam o kadar parasını falan filan yatırmış arabaya. Ben şimdi onu çalacağım. Hiçbir şey yapmayacağım arabayı. 5 dakika sonra arabayı patlatacağım abi. Benim elime hiçbir şey geçemeyecek. O adam para vermek zorunda kalacak. Neyse. Bak bak bak. Ha, burası da Vice'deki yer bu arada. Uyuşturucu takası yaparken ne pusuya düştüğümüz yerde oyunun en başında. Çolo Zaferi. Zaferi büyük ihtimal. Görevin adı. Çolo Zaferi.
Phil, where are you?
Neredesin ya? Aha.
Phil, it's me, Vic.
Oh.
Put your hands where I can see 'em, boy. You think you can come here and rob me, probably try to rape me? <laughs> I know your kind.
Phil, it's me, Vic, your brother in arms.
I'm going to teach you a lesson. Lower your pants and prepare to cry. I'm going to give you a shotgun suppository.
Whoa!
<laughs>
Phil! It's me, Vic.
Oh my.
Vic Vance.
Benim oğlum benim, mal mısın?
Vic, why didn't you say so? Good to see you, brother.
Lan benim diye söyledim ya sana, dananın çocuğu.
Come here. <clears throat> Let me squeeze a fart out of you.
Ne diyor la bu? Allah belanı versin sen.
Oh, I'm sorry about Bruce, man. He was the best.
Hey!
I can still see the smile on his face when he shot that little gook. Bang. <clears throat> Go to hell. Damn.
Have you been drinking?
<clears throat> What do you think?
Sarhoş abi adam bildiğin ya.
Listen, we gotta go.
İçtin mi nasıl bir soru, adam sarhoş.
I got something to show you.
İçmiş.
Come on.
İçmemiş gibi mi duruyor sence?
Come on. Come on, now. Hold on.
Tamam oğlum geliyor la.
You're gonna drive?
Adam harbi mal olmuş arkadaşlar yani.
Let's go.
Gerizekalı embesil ya.
Maybe I should drive, man.
Damn stick shift.
Embesil ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, gerizekalı, ben süreceğim diye duvara girdi ya. Duvara çarpmadı adam, duvara girdi ya. Duvarla bütün olmaya çalıştı herif ya.
Vic, we're gonna drive by on some cholo.
Polis karakoluna mı götür gideceğiz?
I know right where we can pick up the trail.
Polis karakolu. Aynen ha, polis karakoluna gidiyormuşuz. Dedim acaba kelime benzetme mi kullandılar, ne yaptılar acaba dedim de değilmiş.
I'm just trying to make an honest living, man. But they're organized.
Oo, buraya gelince bir kasıyor abi oyun.
I can't compete, man. You know, this used to be a fine country.
Buraya gelince acayip bir kasıyor oyun nedense. Şu an daha hala kasıyor oyun abi. Neden kasıyor oyun? Artık daha kasmaya devam ederse görüntü ayarlarını düşüreceğiz yani.
Oh, nothing. Felt for sure some cholo would be here. Those scumbags are always crossing the law. Let's not hang around here, Vic. Cops make me nervous.
I hear you, man.
Sometimes I skits out and kill a lot of them. Say, I know another place those damn cholos might be.
Niye lan? Mal mısın oğlum sen, niye polis öldürüyorsun ki durduk yere şimdi?
Strike two. Where are they? This could take hours. Good job. I brought a little something to drink. <clears throat>
Aha. Çolo. Aha gördü bizi.
Cholo bastard. There he is, Cholo bastard.
Aa, ara sahneye atladım yanlışlıkla. Drive-by mi yapacak Phil?
Ondan da koşarak mı kaçıyor? Nasıl kaçıyor la?
Goddamn cholos, who do they think they are?
Arabaylaymış.
Messing with me?
Daha demin koşuyordu oğlum bu adam.
Hellbitch Killer Cassidy?
Oha. Ha ne koydum motorcuya. Patlat artık. Aha kaçtı gitti la. Arkam bakayım diye kaçırdık herifi, görüyor musun? Sık artık. La sıksana. La patlat şunu artık. Lan o kadar canı yok mu adamın arabasının, hadi lan. Hep aynı ritimle sıkıyor vallahi, başım ağrıdı ha. Ha. Bak hala sürüyor bak, geri zekalıya bak bak. Mal. Of.
We're gonna need to get my car fixed up, Vic. Old girl ain't looking so good.
Tamam. Şunu alayım önce.
Bobby, I just peed my thong.
Heh. Nasıl döndürdüm kamyoneti. Oğlum niye kasıyor bu oyun? Niye buradayken kasıyor? Aa, nasıl kasıyor?
Boy, she is looking like a daisy now.
Ne güzel la, adamlar 100 dolara araba tamir ettiriyor ya. Hem de boyatıyorlar bir de ekstra olarak. Bir de adamlar orijinal parça kullanıyorlar ha. Türkiye'de olsa en az kaç ödersin? Bilemiyorum. Bayağı ödersin ama. Vay şimdi şuradan denize uçsak ne komik olur da. <laughs>
You're a fine wingman, Vic. Damn Cholo will think twice before shitting on my patch from now on.
Eyvallah canım.
See you around, partner. See you around.
Tamam abi.
Swamp, you'll
Win. It's America.
I
Mi amor, let's be physical.
Şöyle bir gidelim, şunu kaydedelim abi. Oyunu kaydedelim abi, ne olur ne olmaz. Bende şey var çünkü, tırsıyorum abi ben oyun çöker diye. Ha şimdi emülatör yani, maazallah bir çöker oyun, vallahi bütün emeğimiz gider ha. O yüzden artık her videoda en başta bir kayıt alacağım ki video eğer çöp olursa en baştan devam edebilelim diye. Çünkü biliyorsunuz bazı YouTuber'larda oluyor böyle. Çekiyorlar çekiyorlar böyle görevler oynuyorlar, ya ses kaydetmiyor ya görüntü kaydetmiyor ya çöküyor falan filan. Hani oraları gösteremiyorlar oynadıkları için göreve. Bir daha da dönemedikleri için arka tarafa. Arka tarafa ne lan? Bir daha geriye dönemiyorlar. Hani ben şimdi olur da ben bu videoyu şu an çekiyorum. Bunlar oynadım. Hadi oyun çöktü ya da bir şey olmadı. Ses fazla geldi falan, az geldi. Hani en azından en başa geri dönebilelim diye kayıt alıyorum abi. Neyse. Bu da son görev olsun zaten. Boomshine patlama. Abi en son biz Boomshine patlamasında GTA Vice'de bu salağın kolu koptuydu.
Phil, what's going on? You're a mess.
I'm not drunk. I'm just resting my eyes.
Okay. So, what's going on?
My boom shine's about to get blown sky high by a bunch of angry scumbags.
Ya bu görev mi ya? Oo!
Hey, damn it. Mm.
What?
Ya abi sevmiyorum ben bu görevi be.
Them cholos are gonna blow up my liquor. And there's so much of it at the warehouse, one match will blow it all the way to Tennessee.
Neyse. Ne olduğunu söylemeyeceğim abi. Alt yazıları okuyun anlarsınız arkadaşlar.
Tennessee, here I come.
<laughs>
Phil, come on. Let's deal with it.
<coughs> The thing is, Vicky boy, my daddy was an angry man.
Bana ne oğlum senin babandan?
He never, ever told me I was special. In fact, he used to beat me, especially when he caught me staring at my cousin or my sister. You know what he said to me? He said I'd be better off dead.
Ah lan.
And how exactly is this helping?
The tragedy of it is, I'm just like him. I am a drunk. <clears throat> I deserve to die.
Kulağım kaşınıyor abi.
It should have been me instead of Zach on Hill 491, man.
Mikrofonda sesler gelebilir. Affedin. Kulaklığımı çıkarıp takacağım geri. Tamam abi. Şöyle.
I'm coming home, Daddy.
Eve geliyorum babamın. Mal oldu.
Yeah, Daddy, I'm coming home.
Geri zekalı ya.
You're pathetic.
Tam bir geri zekalısın Phil. Sen de geri zekalısın. Lance de geri zekalı. Martinez de geri zekalı. Hatta Martinez daha fena ya. Neyse. Ne ara kalktın lan sen ya?
Radyoyu kapat lütfen. <laughs> Önceki videoda ta oyunun en başında telif yedim abi. <laughs> Neyse orayı kaldırdım da. Gerçi ben para falan kazanmıyorum yani. Telif yesem ne olur, yemesem ne olur da hani. Gerçi bazı ülkelerde video şey oluyor abi, yasaklanıyor, doğru. Bak nasıl kasıyor oyun. Bak buralardan geçerken bu oyuna bir şeyler oluyor abi. Çok fena kasıyor ya. Ben gene bir ayar çekeyim ama ben büyük ihtimal bunun ayarlarıyla oynadım. Emülatörün ayarlarıyla oynadım ben büyük ihtimal. Aa, çelik gerek. GTA Vice'deki gibi burada spawn oluyor mu bu o zaman? Peki benim hatırladığım GTA Vice'de de var bu çelik yelek. Tam aynı bu konumda spawn oluyordu. Neyse. Allah'ın hikmeti abi. Bu o görev değil mi? Aynen bu o görev abi. Öf. Ya bu görev tam yarım saat uğraştırır abi adamı ya.
I could have sworn I locked this place up.
Phil, don't open the...
Daddy! Scheming cholo bastards body trapped my place. Ain't no use running. When that boom shine blows, we're all gonna die.
Get a grip! I'll get your damn liquor.
Abi ya.
I'll back the truck up to the door. You load her up.
Ah, <laughs> bu o görev. Ben de bakayım kaç dakika olmuş abi de başlayalı. Dur. Bir şöyle bakalım kaç dakika olmuş. 23 dakika falan olmuş. Nasıl kasıyor? Aha. He, bunu nasıl kaldırıyoruz şimdi biz? He, onları alıyoruz, dur. Ya ben bu göreve ne uğraştıydım la zamanında. Aşağı yön tuşu mu? Ha. Tamam. Şeymiş. Ne deniyordu bu tuşlara? Gamepad tuşu mu? Ne tuşu deniyordu bunlara? Ha bir de bu enkazlar var abi. Siz ilerledikçe bunlar iyice yol kapanmaya başlıyor abi. Bir de bilmiyorsunuz hani burada nereden gideceğinizi falan. İyice bir dolandırıyor oyun sizi yani bir müddet sonra. Utanmasalar abi Ghost yani küçücük forklift'te tır sesi koyacaklar la. Bu nasıl bir ses? <laughs> Forklift'te böyle motor sesi mi konulur oğlum, manyak mısınız la? La bu GTA Vice City Stories'in araba motorlarını ayarlayan kim ya? Hayır bir de fizik koymuşlar enkazlara ha.
Fizikler de büyük ihtimal gerçi elle yapılmıştır da. Oo, kapanmış. Ben bu görevde ne kadar uğraşmıştım la acaba ilk oynadığımda. Çok merak ettim ha. Buradan değildir, doğru. O yüzden sevmiyorum ben bu görevi. Abi fena uğraştırıyor. Oradan git, buradan git falan filan. Zaten forkliftin sesi rahatsız ediyor en başta. Bir de kamera açısı biraz sıkıntı. Kamera açısı düzgün koysalarmış pek bir şey olmazdı da. Zaten bu da GTA San Andreas'ten almışlar görevin fikrini. Oyun don bir an var ya çöktü sandım. Kafayı yiyecektim ha. <laughs> Vallahi çöktü sandım ya. E diğer kapıları açıp çıksak olmuyor mu abi? Bu kadar mal mısınız oğlum? Bunlar bu arada acayip kafa yapan maddeler abi arkadaşlar. Baya kafa yapıyor abi adama. Bu arada sanki fail mi olacağız? Oo, ateşten uzak tutacakmışız, tamam. Ateşe yaklaştırınca gidiyor abi. Hayır hayır hayır. Oo, oh, vallahi gidiyorduk ha. Yeminle gidiyorduk. Vallahi abi küfür ederdim var ya. Oo. <laughs> Hayatımız kayıyordu vallahi. Tamam hadi al götür bu Shine'ın Allah'ın cezası seni.
I better put these babies in some safe place, huh?
Gidişe bak salak seni. Biz de kaçalım abi patlamadan ya. He. Tamam. <clears throat> Ne diyor? Kardeşin seninle irtibata geçti mi? He. Lance. Yok be Allah. Bir şey yapmadı da. Neyse. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere ve hoşça kalın. Ve arkadaşlar. İyi günler. Evet. Böyle bir çok güzel bir çıkış yapayım dedim de olmadı. Allah kahretsin.